Değerli bakanlarım, değerli milletvekillerim, yine teşkilatımızın çözüm ortakları, sivil toplum kuruluşlarının değerli yöneticileri, sendika başkanlarımız, önceki dönem bu siyasette ve kamuda eski olmuyor, önceki dönem oluyor. Daha güzel bir yaklaşım. Önceki dönem genel müdürlerimiz, yine geçmişinden bugüne kadar hizmet etmiş olan karayollarımızda, bakanlığımızda görev yapmış olan değerli büyüklerimiz, değerli katılımcılar, kıymetli karayolcu kardeşlerim, çok değerli mesai arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, 74. yılını kutlayan Karayolları Teşkilatımızca her yıl geleneksel olarak düzenlediğimiz Karayolları Bölge Müdürleri Toplantısı vesilesiyle sizlerle birlikte olmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Karayolları Bölge Müdürleri toplantıları kurumumuzun yol haritasının belirlendiği bir karayolculuk geleneğidir. Tam 34 yıl kesintisiz olarak hizmet verdiğim Karayolları Teşkilatı'nın bu toplantılarına daha önce bölge müdürü ve genel müdür olarak defaatle katılmıştım. Bu toplantılarda ilk kez bakan olarak yer alıyorum. Bugün sizlerle yine aynı heyecanı, aynı idealleri paylaşıyorum. Bir karayolcu olarak aranızda bulunmaktan büyük mutluluk duyuyorum ve Rabbime şükrediyorum. Değerli çalışma arkadaşlarım, bu kuruma yıllarca hizmet etmenin gururunu yaşamış biri olarak diyebilirim ki, Karayolları Genel Müdürlüğü her mensubuyla daima işini daha iyi yapmanın, geleceğin ihtiyaçlarını planlayarak yüksek hizmet standardı getirmenin gayreti içerisinde olmuştur. Karayolu yatırımlarıyla her bölgenin erişim ağını yükselterek rekabetçi bir konuma gelmesinde de kaldıraç görevi yapmıştır. Bu noktada bölge müdürleri toplantıları da bizlere birbirimizle olan bağlarımızı güçlendirmek, deneyimlerimizi paylaşmak ve Karayolları Teşkilatımızın hedeflerini belirlemek adına çok önemli fırsatlar sunuyor.
Sizler de çok iyi biliyorsunuz ki coğrafi konumu itibarıyla stratejik öneme sahip ülkemizin uluslararası alanda siyasi, ekonomik ve sosyo-kültürel yönden avantajlarını koruması ve ona göre stratejiler oluşturması kaçınılmaz bir zorunluluktur. Bu noktada güçlü bir toplumun en temel ihtiyacı olan ulaşım altyapısı, küresel etkileşimin sürekli olarak arttığı günümüzde giderek daha fazla önem kazanmaktadır. Dolayısıyla bizlere medeniyet yolunu açan, dünya ile entegre olmamızı, ulaşım ve erişimde söz sahibi olmamızı sağlayan Karayolları Genel Müdürlüğümüzdür. Bu güzide kurum 85 milyon vatandaşımıza dokunduğumuz 22 yıllık eser ve hizmet siyasetimizin de lokomotifi olmuştur. Kıymetli karayolcu kardeşlerim, 2002 yılı sonunda acil eylem planı kapsamında başlattığımız bölünmüş yol seferberliğiyle önemli mesafeler kat ettik. Bölünmüş yol ağımız 22 yıl önce 6101 kilometre uzunluğunda ve sadece 6 ilimizi birbirine bağlayabiliyordu. Bugün bölünmüş yol ağımız toplam 29.405 kilometreye çıktı. 77 ilimiz bölünmüş yollarla birbirine bağlandı. Bölünmüş yollarımız toplam yol ağının yaklaşık %43'ünü oluşturmakla birlikte tüm yol ağında hareket eden trafiğin %83'üne hizmet vermektedir. Bu nedenle güvenli ve konforlu ulaşım için kritik önemdedir. Yıllar itibarıyla karayollarımızda seyreden araç sayısı artarken bölünmüş yollarımızdaki hızımızı iki katından fazla yükselttik. Seyahat süresini de yarı yarıya azalttık. Bu sayede iş gücü ve akaryakıt tasarruflarıyla ülke ekonomisine önemli ölçüde katkı sağladık. Coğrafyamızın sarp sınırlarını tüneller, köprüler ve viyadüklerle birbirine bağladık. Son 22 yılda 3920 adet köprü inşa ederek ülkemizdeki toplam köprü uzunluğunu 777 kilometreye ulaştırdık.
Tünel uzunluğumuzu ise 14 kat artırarak 753 kilometreye çıkardık. Geçit vermez denilen dağları tünel konforuyla geçtik. Denizlerin ayırdığı kıtaları köprülerle birbirine bağladık. Kamunun tecrübesini özel sektör dinamizmi ve uluslararası finans kuruluşlarının mali desteğiyle bir araya getirerek risk paylaşımını da bu vesileyle sağlamış olduk. 2003 öncesi 1714 kilometre olan otoyol ağımızı 2012 kilometre artırarak 3726 kilometreye yükselttik. İleri teknoloji gerektiren büyük ölçekli projelerde ulaşım altyapısını çağın ilerisine taşıdık. Marmara Ringi'nin önemli bir parçası olan Kuzey Marmara Otoyolu ile Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü hayata geçirdik. İstanbul ile Türkiye'nin diğer büyük sanayi kentlerini yakınlaştıran İstanbul-İzmir Otoyolu ile Osman Gazi Köprüsü'nü, Malkara-Çanakkale Otoyolu ve 1915 Çanakkale Köprüsü'nü, Ankara-Niğde Otoyolu, Menemen-Aliağa Çandarlı Otoyolu ve son olarak Aydın-Denizli Otoyolu'nun bir bölümünü tamamlayarak otoyolları ağımızı genişlettik. Aydın-Denizli Otoyolu'nun kalan bölümünü bu yıl bitirerek devamında yapmayı planladığımız Denizli-Burdur ve Burdur-Antalya otoyolları ile Avrupa'dan Akdeniz'e uzanacak otoyol ağını da inşallah tamamlamış olacağız. Türkiye Yüzyılı vizyonuna yakışan projeler ile çıtayı en tepeye çıkardık. Son dönemde inşa edilen önemli projelerimiz pek çok uluslararası ödülün de sahibi oldu. Son olarak Zigana Tüneli ve Eisli Hadimi Viyadüğü de ödüllü projeler vitrinimizde yerini aldı. Mühim başarılar elde eden projelerimiz gösteriyor ki ülkemiz mühendislik alanında dünyanın önde gelen ülkeleri arasında ve alınan ödüller de bunun birer tescillidir. Burada yeri gelmişken bu proje ve eserlerin hayata geçme aşamasında en büyük paydaşlarımız olan müteahhitlerimize de değinmek istiyorum. Müteahhitlerimizin yüklenici oldukları nice büyük projelerin yapımı sırasında kazanmış oldukları deneyimleri ülkemizde hayata geçen diğer yeni projelerin kısa zamanda ve başarılı bir şekilde inşa edilmesinde fayda sağlıyor.
Hatta bugün Türk müteahhitlik firmalarının hem yurt içi hem yurt dışında inşa ettiği yapılar ülkemizi dünyaya mühendislik ihraç edecek seviyeye de getirmiş bulunuyor. Bugün Avrupa'dan Afrika'ya, Türk Cumhuriyetlerinden Arap Yarımadası'na birçok ülkede Türk müteahhitleri tarafından inşa edilen yolları, havalimanlarını, metro hatlarını görüyoruz. Türk inşaat firmalarının bu başarıları hem ülkemiz hem de milletimiz adına gurur vericidir. Bu vesileyle onları da tebrik ediyor, başarılarının devamını diliyorum. Değerli arkadaşlarım, uluslararası standartlarda yol ağıyla kuzeyi güneye, doğuyu batıya bağladık. Türkiye'nin yeni İpek Yolu olacak Kalkınma Yolu projesi ve Zengezur Koridoru kapsamında planlanan kara ve demir yolları için çalışmalarımızı başlattık. Hindistan, Doğu Asya ve Basra Körfezi üzerinden Irak'a gelecek yükleri demir yolu ve karayolu bağlantısıyla Avrupa'ya ulaştıracak projelerin geniş bir coğrafyaya fayda sağlayacağını öngörüyoruz. Kalkınma Yolu projesinin 1923 kilometrelik karayolu koridoru için 1592 kilometrelik yolumuz halen mevcut durumdadır. Şanlıurfa Ovaköy arasındaki 331 kilometrelik yeni otoyol yatırımını da planladık. İnşallah önümüzdeki süreçte de hayata geçireceğiz. Türkiye ile Azerbaycan arasında doğrudan demiryolu ve karayolu ulaşımı sağlayacak Zengezur koridoruyla da Türkiye ile Orta Asya arasında yeni bir bağlantı kurmuş olacağız. Görüldüğü üzere Türkiye'nin sadece kendi içinde değil, dünyaya entegre olduğu uluslararası ulaşımına öncelik veriyoruz. Karayolu koridorlarımız da bu ağın önemli bir parçasıdır. Her birini tamamlayan ve geliştiren yeni lojistik koridorlar oluşturarak eksik bölümlerimizi hızla tamamlıyoruz. Değerli mesai arkadaşlarım, küresel eğilimleri dikkate alarak ulaştırma politikalarımızı planlayıp yatırımlara dönüştürüyor, ülkemizin kalkınmasına destek olmak için hep beraber gayret ediyoruz. Bu doğrultuda 2053 yılına kadar öngördüğümüz ulaştırma ve lojistik ana planımızı da hazırladık.
Gelecek planımızın gereği olarak 2053 yılına kadar bölünmüş yol ağını 38.060 kilometreye yükseltmeyi hedefledik. Geleceğin ulaşım sistemlerinde entegrasyonu merkeze koyarak bizleri daha ileriye taşıyacak proaktif politikalarımızla yeni bir ulaşım çağı başlatıyoruz. Bu yeni çağın odağında elbette akıllı ulaşım sistemleri bulunmaktadır. Hızla gelişen otonom araç, araç-araç, araç altyapı, haberleşme teknolojileriyle yeni nesil teknolojilerin takibi amacıyla ülkemiz için bu alanda ilk örnek çalışma olacak kooperatif akıllı ulaşım sistemleri uygulama koridorunun kurulması için bakanlık olarak çalışmalarımıza başladık. İstanbul'da Hasdal ve İstanbul Havalimanı arasında kurulacak koridor ile kazaların ve trafik sıkışıklığının azaltılması, trafik güvenliğinin sağlanması, yakıt tüketimi ve çevresel olumsuz etkilerin azaltılmasını hedefliyoruz. Karayolları Genel Müdürlüğü'nün akıllı ulaşım sistemlerinden azami ölçüde faydalanması gerektiğini ve buna yönelik yatırımları artırması gerektiğine de inanıyorum. Değerli çalışma arkadaşlarım, biliyorsunuz ki son 22 yıldır yapmış olduğumuz tüm ulaşım projelerinin ana teması birbiriyle entegre olmuş ulaşım sistemleridir. Ülkemizin sahip olduğu coğrafi yapı itibariyle mevcut bulunan ulaşım modları arasında gerek ulaşım ağı ve gerekse teknolojik bakımdan uyum sağlama günümüz koşullarında zaruridir. Hayata geçirdiğimiz imalatların tamamlayıcı olması da mutlaka gerekmektedir. Yapımları devam etmekte olan projeleri bir an önce tamamlayıp vatandaşımızın hizmetine sunmamız gerekmektedir. Öncelikle yeni BSK yapmak yerine mutlaka eksik aşınmaları ve BSK onarımlarının yapılmasının doğru olduğunu hep beraber unutmamalıyız. Ve elbette tüm çalışmalarımızda kaliteden asla müsamaha göstermemeliyiz. Yapım sırasında gerçekleştirilecek her türlü kontrol, yapım metotları, taraflar arasında olması gereken diyaloglar ve bilgi akışı, geçici ve kesin kabul kriterleri gibi konularda da son derece titiz olmalıyız. İnşa ettiğimiz yollara hem canlarımızı hem de mallarımızı emanet ettiğimizi asla aklımızdan çıkarmamalıyız.
Kıymetli arkadaşlar, Türkiye'nin göstermiş olduğu bu ekonomik başarılarda hiç, hiç şüphesiz ulaşım ve iletişim alanında gerçekleştirilen yatırımların payı tartışılmazdır. Ulaştırmaya yapılan yatırımlar aslında üretim yeteneği olan bölgelerimizin ürettikleri hem yurt içi hem yurt dışındaki alıcılara en modern, en hızlı, en güvenli şekilde ulaştırması yönünde ciddi katkılar sağlamaktadır. Bir ülke ekonomisinin nasıl gelişeceğine dair hiçbir bilgisi olmayan bazı kişiler tarafından bunca yol yaptınız da ne oldu? Vatandaş yol mu yiyecek gibi akıl dışı sözler de sarf edebiliyorlar maalesef. Bu tür sözler asla çalışma azmimizi ve şevkimizi kırmamalıdır. Sayın Cumhurbaşkanımızın da belirttiği üzere yol yenmez ama sayesinde üretim olur. Çiftçi mahsulünü satar, turist seyahat eder, sanayici ihracat yapar, nakliyeci malzeme taşır. Yol yenmez ama yol sayesinde yatırım yapılır, yatırım gelir. Sanayisi gelişir, ülke kalkınır, ekonomisi büyür ve en kıymetlilerinden de birisi olan istihdam oluşur. 85 milyon vatandaşımız hem birbirine kavuşur hem de evine helal rızık götürür. Yani yol tıpkı enerji, teknoloji, inovasyon gibi ekonominin, üretimin, sanayinin bel kemiğidir. Bu noktada karayollarında hayata geçirdiğimiz projeler ve başarılar hepimiz için birer gurur kaynağıdır. Bugün Türkiye'nin her tarafında, bölgelerde, şubelerde, şantiyelerde görev yapan binlerce, on binlerce arkadaşımızın, yüklenicimizin, alt yüklenicimizin bu projelerin gerçekleştirilmesinde ciddi katkıları vardır. Bu vesileyle gece gündüz demeden çalışan siz değerli karayolcu arkadaşlarıma yollarımızın planlanmasından projelendirilmesine, yakın yapımından bakımına kadar verdiğiniz emek için teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun değerli arkadaşlar. Değerli bakanlarım, değerli milletvekillerim, sektörümüzün değerli paydaşları, çözüm ortaklarımız, Bundan sonraki süreçte de başarılarımızı sürdürmek ve daha ileriye taşımak için kararlı bir şekilde hep beraberce çalışmaya devam edeceğiz. Bu bağlamda hem ulusal hem de uluslararası pazar dinamiklerindeki değişime uyum sağlayan, entegre, insan ve çevre odaklı, güvenli, hızlı ve konforlu ulaşım ağı geliştirmek ve daha güçlü bir Türkiye inşa etmek için hep birlikte hareket etmeye, çalışmaya devam edeceğiz. Bundan sonraki çalışmalarınızda da her adımı birlikte atacağımızdan, hizmet bayrağını devraldığımız noktadan çok daha ileriye götüreceğimizden ve çalışma motivasyonumuzun yükselmesinde elimizden geleni yapacağımızdan emin olmanızı da hasreten istirham ediyorum. Çalışmalarınızda maddi ve manevi desteğimiz konusunda tereddüt yaşamayın. Kaynak temini için de elimizden gelen her imkanı seferber ettik, etmeye de devam edeceğiz. Ancak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da kamuda tasarruf ilkesini gözden kaçırmayarak kamu kaynaklarının efektif kullanımı konusunda azami dikkat göstermenizi özellikle istirham ediyorum. 2024 yılında yapılacak tüm çalışmaların bütçede ayrılan ödenekler ve yapılan planlamalar çerçevesinde olması da gerçekten kıymetlidir. Bu duygularla 74.sü düzenlenen Bölge Müdürleri Toplantısının bugüne kadar elde edilen tecrübeler ışığında içinde bulunduğumuz bilgi ve iletişim çağının gerçeklerine uygun kararlar alınması açısından verimli geçmesini temenni ediyorum. Karayolları Teşkilatımızın kuruluşundan bugüne hizmet eden karayolcu kardeşlerime tekrar teşekkür ediyorum. Yine hizmet eden her seviyede, bakanlık seviyesinden bütün teşkilatta hizmet eden bütün kardeşlerimizden ahirete irtihal edenlere de bu vesileyle Allah'tan rahmet diliyorum. Unutmayın ki geleceğin Türkiye'si çalışmalarınızı gururla yad edecektir. Konuşmamı tamamlarken tekrar 74. Bölge Müdürleri Toplantısında her seviyede katıldığım toplantıda bugün gerçekten bakan olarak katılmış olmanın heyecanı, mutluluğunu, gururunu yaşıyorum. Aynı zamanda da onun bütün sorumluluğunu Omuzlarımda, üzerimde hissediyorum. Ama sizin gibi yol arkadaşlarımız olduğu müddetçe Allah'ın izniyle başaramayacağımız hiçbir işte yok. Bizim şöyle bir sloganımız var. Ben müsaadenizle onunla bitirmek istiyorum. Ne diyoruz biz değerli arkadaşlar? Durmak yok, yola devam diyoruz. Allah yolunuzu açık etsin.